Hop.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir araya gelmişti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Macaristan Cumhurbaşkanı Novak'la ve ardından da ortak bir basın toplantısı düzenlendi. E, o basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan e, doksan dokuzdaki Gölcük depreminde arama kurtarma çalışmalarına katılan, o ekiple beraber çalışan e, bu köpeği, Macarca ismini unuttum ama e, Macaristan Cumhurbaşkanı isminin Umut olduğunu söylemişti. Türkçe anlamı Umut bu köpeğin herhalde. E, ve onunla beraber de bir poz veriyorlar. O da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Macaristan Cumhurbaşkanı Novak'ın yanına geldi. Arama kurtarma çalışmalarına deprem felaketinde doksan dokuzdaki Gölcük depremindeki o arama kurtarma çalışmalarına katılan, o ekiple beraber katılan arama kurtarma köpeği Umut'la beraber poz veriyorlar. O da elini sıktı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ortak basın toplantısında özellikle iki ülkenin ilişkilerine vurgu yapıldı. Ukrayna-Rusya arasındaki barışa dikkat çekildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle de tahıl koridoruna dikkat çekti. İhtiyacı olan ülkeler, ihtiyaç sahibi ülkelere tahılın götürülmesi konusunda Putin'le yapılan konuşmayı ve Türkiye'nin de bu arzuda olduğunu, Rusya ile aynı o arzuda olduğunu dile getirdi. Rusya'dan gelen, Ukrayna'dan gelen tahılın Türkiye'de işlenip ihtiyaç sahibi ülkelere gönderilmesi daha ziyade konusunda konuşuldu.